Herkese merhaba. Bugün Üsküp'ten, Skopje'den yola çıktık ve Arnavutluğa gidiyoruz. Shëngjin'de kalacağız. Adını yanlış okumuş olabilirim. Tam okuyamıyorum adını. <laughs> Shëngjin, Shëngjin öyle bir şey. E, Tiran'a elli dakika uzaklıkta falan. Yola iki üç saat oldu çıkalı ve Struga'ya yaklaştık. E, Üsküp'te Arnavut lekine çevirmeye çalıştım parayı fakat bulamadım. Hiçbir yerde Arnavut leki yoktu. Bayağı bir yere sordum. O yüzden paranın bir kısmını Euro'ya çevirdik. Ee, şimdi bakalım Struga'da bulabilirsek eğer oradan Arnavut lekine çevireceğiz. Eğer bulamazsak bakacağız başımızın <laughs> çaresine. Bu arada yollar çok manzaralıydı ama bir yerde biraz sis vardı. Zaten sabah havada kapalıydı bugün. Ee, biraz sisliydi ama orayı atlattık şimdi. Manzara benim için güzel ama sürücü için o kadar güzel mi bilmiyorum çünkü bayağı virajlı yine. <laughs> Bakalım Arnavutluk'tan sonrası nasıl olacak? Şimdi bir yerde durduk, e, dinleneceğiz. Struga'ya yaklaştık. Kahvemizi aldık, kahve içiyoruz. Öyle birazdan yola devam edeceğiz. Evet, şimdiye kadar iki üç yerde falan durduk, biraz dinlendik. E, şimdi yola devam ediyoruz. Struga'ya gidince e, yollar hakkında biraz daha bilgi veririm. E, tam görünüyor mu bilmiyorum ama orası Ohrid Gölü. Şimdi Struga'da zaten onun kenarında. Ohrid'e de yakın. Şimdi oraya doğru bir dokuz kilometremiz falan kaldı. Öyle bakalım. Bulabilecek miyiz exchange office falan? Eğer bulursak güzel olacak. Bulamazsak bakacağız. Bakalım. Struga'da durduk. Parayı exchange etmeye çalıştık. İki yere falan sorduk. Ee, bir tanesinde azıcık varmış. <laughs> O kadarını çevirdi paranın. Yani kalanını da artık bilmiyorum, bakacağız. En azından sınırı geçtikten sonra benzinlikçilere falan girebiliriz. Belki Euro'da geçiyordur ama emin olmadığımız için. Aslında bizim gitmeden önce parayı dönüştürmek istememizin sebebi tuttuğumuz yerin sahibine parayı lek olarak vereceğimizi söyledik. Aslında Euro'da olsa fark etmez bize falan dedi. Ama biz yine de dönüştürmek istedik. Bakalım ileride bulabilirsek dönüştürürüz artık. Bulamasak da Euro'ya dönüştürüp öyle vereceğiz. Booking'den bulduk kalacağımız yeri. Öyle. Plakalar değişmeye başladı. Şimdi birazdan sınırdan geçeceğiz. Onu da e, denk getirebilirsem çekeceğim size. Sınırdan geçtikten sonra sanırım e, kapı var. Bilmiyorum, hiç sınırdan geçmedim arabayla o yüzden.
Evet, şimdi Arnavutluk sınırına geçtik. Ee, sınırda hiç kontrol falan etmediler arabayı da. Sadece belgeleri aldılar. Arabanın green kartını aldılar. Pasaportu falan baktılar. İşte ruhsata baktılar. Ee, öyle direkt geçtik. Ondan sonra e, geri döndük. Biz yürüyerek arabayı kenara koyduk. Ee, yürüyerek geri döndük. Dedik ki pasaporta damga basar mısınız? Onlar da bize dalga geçtiler. Sonra bastılar. Devam diye. <laughs> Sonra haydi haydi dediler. Biz de <laughs> güle güle gittik öyle. <laughs> Öyle komik şeyler oldu. Ondan sonra e, orada bir sim kart satan bir yer vardı. E, isim vermeyeyim. E, ama kapalıydı ve bir sürü kafe falan var gözüküyordu. Onlar da kapalıydı. Öyle. Belki normalde açıktır bilmiyorum ama kapalıydı yani. Öyle. Şimdi e, Tiran tarafına doğru gideceğiz. Oradan da Shëngjin'e geçeceğiz. E, Shëngjin'e geldik. Aslında Shëngjin'e dün geldik. Bugün pazar. Cumartesi yola çıkmıştık biz. Ama çok yorulduk. beş saatlik yolculuk tam sekiz saat sürdü. Çünkü yol çalışmaları falan vardı. Arnavutluğa geçtikten sonra bayağı bir yavaş gitmek zorunda kaldık o yüzden. Bunu da çekecektim ama e, sim kart aldık, işte exchange office aradık falan derken bayağı bir uzun sürdü bizim buraya gelmemiz. Ama yerleştik. Şu an kaldığımız yerde şu binalardan birinde. E, buradaki deniz Adriyatik Denizi. E, Tiran'ın elli dakika uzağında kalıyor burası. Öyle küçük bir tatil beldesi. Şimdi yaz sezonu bittiği için buraları böyle bomboş ama ben burasının yazın boş olacağını hiç düşünmüyorum. Bayağı dükkanlar falan da kapalı zaten. Çok böyle tek tük dükkanlar, marketler falan açık ama bayağı küçük bir yer yani. Biraz daha ilerisi var böyle kamerada görünen kısmın. Ondan sonrası pek yok. Şu ilerisi de yok zaten. Bu kadar bir yer böyle küçük bir tatil kasabası. Hala denize girenler falan var. Ee, havada şu an e, Ekim'in sonlarına yaklaşıyoruz ve yirmi yirmi dört derece falan arasında gidiyor ama akşam soğuyor. Kalın giyindim yine. <laughs> Ee, biraz yolculuktan bahsedeyim. Biz Makedonya'dan saat öğlen on iki on iki buçuk gibi çıktık. Gümrükten geçtik, Arnavutluğa geçtik. E, fakat oradan buraya gelmemiz yani altı saat, beş buçuk saat falan sürdü. Çünkü çok fazla dediğim gibi yol çalışması vardı ve yollar küçüktü. Ee, bir de şöyle bir şey var. Biz normal yolumuzda gidiyoruz. Biz hep kurallara uyarız, trafik kurallarına falan normal sakin sakin gideriz. Ama buradaki sürücüler ölümüne gidiyorlar. <laughs> Gerçekten e, normal mesela küçük hatalar yapılır trafikte. Sen de bilirsin bunu. Ama böyle minik hatalardır. Fakat Deli gibi sürüyor buradaki sürücüler. Yani biz araba sollarken bizi sollayan mı ararsınız? Yani çok tuhaf sürücüleri var buranın. Hepsi öyle değildir ama bize denk gelenler <laughs> öyleydi. Tiran'a kadar zaten böyle köy yolu gibiydi. Ee, Tiran'dan sonra bir büyüyordu yol. Ama Tiran'da tam bir İstanbul trafiği var. Gerçekten oradan çıkana kadar, o küçücük yeri geçene kadar bayağı bir geçti süre. Orada da bayağı oyalandık. Ee, Tiran'ı da çekmek istiyordum ama e, bütün o trafik en sonunda şehrin içine doğru <laughs> girmeye çalışıyordu. O yüzden dedik biz girmeyelim, dümdüz gidelim. Öyle geldik, tatlı bir yer burası da. Evet, Shëngjin şuralardan başlıyor, böyle gidiyor. Burada oteller falan var. Ee, şurada da biz kalıyoruz. Ee, buradan sonra da böyle gidiyor, gidiyor. Şehrin içine falan girip oraları da çekeceğim birazdan. Ee, çok tatlı bir tatil kasabası işte. Şu kısımda falan da bitiyor. Burası da Adriyatik Denizi. Ee, bunun ilerisinde İtalya var. Ee, yüzüp geçme şakasını yaptık, yapmayın. Öyle buradan ilerliyoruz işte. Kaldığımız yerle ilgili de bilgi vereyim. Ee, şimdi birazcık yaz sezonu kapandığı için bize ucuza geldi. Arnavutluk'taki en ucuz bina neredeyse buydu. Bizim tuttuğumuz bu yerin fiyatı yazın elli euroya kadar çıkıyormuş günlüğü. Ee, ama biz otuz beş günlük tuttuk bu arada. otuz beş günlüğünü de on sekiz bine tuttuk. Booking'den bulduk. Bir tane daha ucuz bir yer vardı. Fakat o çok güneyindeydi Arnavutluğun. Ama biz hani gezi videolarında falan Tiran'a sürekli gidip geleceğiz diye e, yakın olmasını istedik. E, Shëngjin Tiran'a elli dakika falan uzaklıkta arabayla. Öyle. Burası da birazdan göstereceğim yer. E, şehrin en işlek yeri. Bir tane daha caddesi var. Orası da çok böyle e, arabaların olduğu bir yer. Buradan da araba geçiyor ama böyle bir sakin. Normalde belki kalabalık oluyordur. E, yaz sezonunda burada yer bulunmuyormuş yani. Bayağı bir kalabalık oluyormuş burası. E, şu an çok sakin, kimse yok. E, fiyatları da Makedonya ile neredeyse aynı. Yani bazı şeyler daha pahalı, bazı şeyler daha ucuz ama neredeyse aynı yani. Çok büyük bir fiyat farkı yok ama e, burası bir tık daha pahalı diyebilirim. E, bu arada biz parayı bankadan e, çektik. Öyle e, çevirdik parayı. Bankadan bankaya değişiyor. E, yedi yüz elli lek ile sekiz yüz lek arasında komisyon kesiyorlar. Makedonya'da iki yüz Makedon dinarı kesiyorlardı. E, burada sekiz yüz lek. Aynı mı bilmiyorum. Fiyat algım yitirdim yani fiyat algımı. Aynı değil, burası daha pahalı büyük ihtimalle. Ama fiyat algımı bayağı bir yitirdim. <laughs> Tekrar oturtmak uzun sürecek. Neyse, otuz beş gün falan buradayız. Shëngjin'deyiz. Diğer yerlerine de e, buradan geçiş yapacağız. Öyle.
Evet, sezon kapandığı için bütün ışıkları kapalı otellerin. Ee, bomboş yani. Koskoca binada iki tane, e, evin ışıkları falan açık. Gün batımı çok güzel görünüyor. Dalgaların sesi geliyor mu acaba? Gün batımı çok güzel görünüyor, dalga sesleri falan. Normalde de bu kadar dalga var mıdır bilmiyorum ama çok fazla dalga var. Ama ona rağmen insanlar gündüz, e, yüzüyorlardı. Hava da yirmi derece falandı. Çok da sıcak değildi. Rüzgar var bir de. Duyuyorsunuzdur. <laughs> Bayağı bir rüzgar var. Burası da diğer caddesi. E, şimdi bu büyük olan kısma geldik. E, biz de yeni geziyoruz buraları. Evet, kahvemi aldım. E, macchiato söyledim bu sefer. E, yüz lek. Yani yirmi beş liraya falan geliyor sanırım. yirmi beş otuz liraya falan geliyor. Dün geldiğimizde pizza yemiştik. E, pizza da dört yüz lekti. Bayağı büyüktü yani, şu kadar falandı. E, o da ucuzdu. Makedonya'da da, e, dört yüz denara geliyordu.
Aşağı yukarı.
Yani fiyatları aşağı yukarı Makedonya ile aynı. Yani dört yüz leke aldık işte o pizzayı. E, ve dört yüz lek yüz kırk yüz elli liraya falan geliyor. Normal bence fiyatı. Öyle güzeldi de zaten başka açık yer yoktu. Yani şimdi sezon kapandığı için her yer kapalı. Yani burası da böyle kafe ile karışık restoran gibi bir yer. Yani burası açıktı. Öyle. Dün de öyle yedik. Şimdi kahvemizi içip odaya çıkacağız. Yani oturduğumuz yerde, e, böyle bir yer. Video koyarım. Bir de çok rüzgarlı. Gerçekten şu anda da çok rüzgarlı. Ben müzik sesi kamerada, e, çıkmasın diye, e, dışarı oturalım dedim. Fakat bayağı rüzgarlı yani. Saçlarım falan mahvoldu. Sesi de duyuyorsunuzdur. Mikrofonum çalışmadı. Markete girdik. Biz zaten, e, kaldığımız yerden, evden falan her şeyimizi getirmiştik. İşte temizlik malzemeleridir, yiyecek şeylerdir falan. Çoğu şeyi getirdik yanımızda. Yani bozulmasın diye hem de işte burada kullanmak için tekrar tekrar almayalım diye. Sonuçta zaten geri döneceğiz. E, bir sonraki videoda bu arada Durres'te olacak. Yani açıkçası Tiran'ın o İstanbul trafiği gibi yolu bizi biraz korkuttu. E, o yüzden ona bir sonraki haftaya falan gidebiliriz. Marketten de böyle bir şeyler aldık. Aldıklarımı göstermek istiyorum. İşte süt aldık. E, süt, e, doksan dokuz lek. Yağ aldık. Yağ da yüz kırk lek. E, bu arada lekin fiyatını da yazacağım kenara. Şimdi tam bilmiyorum kaç, e, T L'ye geliyor. O yüzden böyle kenara koyacağım birazdan. Aldık. Peynir dört yüz elli lek. E, makarna aldık. İki tane. Makarnanın tanesi doksan dokuz lek, işte yüz lek. Domatesin kilosu da yüz elli lekti. Onu da sabah almıştık. Ve bir de biz buraya ilk girdiğimizde, e, prizleri farklı sandık. Dönüştürücü falan almaya çıkmıştık dışarı. Meğersem oluyormuş priz.
Evet, prizler de öyle. Biz prizleri farklı sanıyorduk. Yani uymaz sanıyorduk. Çünkü geldiğimizde çok yorgunduk, deneyemedik bile. E, meğer şeymiş yani normal bizim prizler uyuyormuş buraya. E, biz farklı sandık. O yüzden markete gittik, dönüştürücü falan sorduk ama anlamadılar. Çünkü aynı yani prizler. <laughs> Aynıymış yani. Sadece şey, e, sanırım farklı prizler de uysun diye bu şekilde yapmışlar. E, böyle dediğim gibi e, bir sonraki videoyu da Durres'te çekeceğim. E, Tiran'a da gideceğiz tabii. Tiran'a da burası elli dakika dediğim gibi. E, bir de Makedonya'da çoğu evde doğalgaz yoktu. Burada var ama yarısı elektrikli, yarısı da doğalgazlı yapmışlar. Makedonya'dakinde direkt elektrikliydi. Çoğu evde öyleymiş. Sadece belli yerlerde böyle doğalgaz falan vardı. E, yolculuktan dolayı video biraz kısa oldu ama beğenip abone olmayı unutmayın. Videoyu burada bitiriyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.